Bir aile tam bir ay boyunca denizde sürüklenip durdu. Hayatta kalmak için her gün bulabildikleri her şeyi yiyorlardı. Ama bir gün şartlar o kadar kötüleşti ki babanın aklı artık sağlıklı düşünemez hale geldi. Açlık onu korkunç bir kararın eşiğine sürükledi. Tam bir şey yapacakken anne çocuklarını korumak için çok zor bir adım atmak zorunda kaldı. Kısa bir süre sonra teknede artık sadece anne ve iki çocuk kalmıştı. Denizin dalgaları arasında hayatta kalma mücadelesi vermeye devam ediyorlardı. Açlık ve yorgunluk onları iyice tüketmişti. Derken Rachel uzakta bir yerde küçük bir kara parçası fark etti. İlk başta bunun sadece bir hayal olduğunu sandı. Ama dikkatlice bakınca bunun gerçekten küçük bir ada olduğunu anladı. Gözleri sevinçten doldu. Bir süre sonra tekneleri kıyıya ulaştı. Rachel çocuklarıyla birlikte karaya çıktı. Aklındaki ilk şey çocuklara yiyecek bulmaktı. Bir taşla Hindistan cevizini kırdı, kendisi biraz su içti ve geri kalanını çocuklara verdi. Sonra bir köşeye branda serip küçük, geçici bir çadır kurdu. Ardından çocuklarıyla birlikte adayı keşfetmeye çıktı. Birkaç adım sonra temiz bir su kaynağı buldular. Biraz ileride muz, papaya ve Hindistan cevizi ağaçları vardı. Rachel içinden artık çocuklarım açlıktan ölmeyecek diye düşündü. Ama tam o sırada hava aniden değişti. Şiddetli bir yağmur başladı. Çocukları alıp çadıra doğru koştu ancak çadır bu fırtınaya dayanamadı. Başka çaresi kalmayınca çocukları battaniyeye sardı ve üşümemeleri için onları sıkıca kucakladı. Yağmur dindiğinde çadır tamamen yıkılmıştı. Rachel yeni bir çözüm bulması gerektiğini biliyordu. Tam o anda oğlu bağırdı. Rachel arkasını döndü ve o ıssız adada küçük bir ahşap kulübe gördü. Bir an bile kaybetmeden çocuklarıyla birlikte sevinçle o kulübeye doğru koştu.